Merhaba arkadaşlar, on üçüncü denemeyle devam ediyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. Kenar uzunlukları, oraya geçiyorum. Dikdörtgen alanını anlatmış. A B kenarı yedi eşit, B C iki, C D beş eşit, D A üç eşit parçaya ayrılmış. Yeşil ve mavi dikdörtgenler oluşturulmuş. Yeşilin alanının mavinin alanına oranı. Şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Kısa kenar üç ve ikiye bölünebilen bir sayı olacak. Kısa kenara altı dedim. O zaman üçe böldüysem iki, iki. Şurası da üçe üç olacak. Bunun altında ne var? Silgi tozları varmış, affedersiniz. Hı. Uzun kenarda hem beşe hem yediye bölünecek. Demek ki otuz beş diyelim. Oran olduğu için sayıları sallıyorum arkadaşlar. O zaman burası da beş, beş, beş. Buradan yeşilin alanı iki çarpı yediden on dört. Pardon. on dört çarpı ikiden yirmi sekiz. Mavinin alanı da arkadaşlar on beş çarpı üçten kırk beş. Yeşil bölü mavi dediği için yirmi sekiz bölü kırk beşi işaretliyorum. yedi K beş K falan vermedim de direkt sayı verdim geçtim. İkinci sorumuz güzel bir soru. Rakamları toplamı basamak sayısına eşit olan doğal sayılara sistemli sayı denir. Örneğin iki yüz bir sayısı iki sıfır bir toplamış üç, iki yüz bir üç basamaklı olduğu için sistemli bir sayı olmuş. dört basamaklı kaç farklı sistemli sayı vardır diyor. dört basamaklı bir sayı hayal edeceğiniz gibi A B C D şeklindedir. Sistemli sayı olabilmesi için A artı B artı C artı D'nin dört olması lazım. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar şöyle bir taktik yapabiliriz. Öncelikle dört sıfır sıfırı kullanabiliriz. Sonrasında üç bir sıfır sıfırı kullanabiliriz. Sonrasında neyi kullanabiliriz? iki iki sıfır sıfırı kullanabiliriz. Sonrasında iki bir bir sıfırı kullanabiliriz. Başka neler var arkadaşlar? Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Bir de bir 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 biri kullanabiliriz. Atladığım bir şey yok herhalde. üç bir iki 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 bir bir tamam. Peki bunlarla kaç farklı sayı yazabiliriz? Arkadaşlar tekrarlı permütasyonu hatırlatmak istiyorum size. Nasıldı? Bu arkadaşımız dört faktöriyel bölü üç faktöriyeldi. Ancak başa gelebilecek sayı sayısı bir tane bir bölü dört ile çarpıyoruz. Çünkü normalde dört sıfır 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 hepsinin başa gelme ihtimali arkadaşlar bir bölü dört. Bir tanesi başa geldiği için bir bölü dört ile çarptım. Buradan da arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten bir çıkıyor. dört bin yazabiliyoruz. Başka da çıkmıyor. Şu üç bir sıfır sıfır için şurada arkadaşlar isterseniz hani biz tekrarlı permütasyonla uğraşmayacağız hocam derseniz şöyle çözebilirsiniz. Mesela işte üç bir sıfır sıfır, üç sıfır bir sıfır, üç sıfır sıfır bir bu şekilde yazarsınız kaç tane çıkacak diye daha da e, bulursunuz. Ama ben bunun kısa yolunu öğreteyim size. Normalde arkadaşlar dört faktöriyel bölü tekrar edenler iki tane, iki faktöriyel. Ancak bunu da yine e, sadece başa bir ve üç gelebildiği için, yani iki eleman gelebildiği için, toplamda da dört eleman olduğu için iki bölü dört ile çarparız arkadaşlar. Kısa yolu budur.
dört faktöriyel bölü iki faktöriyel. Burası on ikidir. on iki çarpı iki bölü dört şöyle bir bölü iki. Demek ki altıymış arkadaşlar. Şu üç bir sıfır sıfırdan altı geldi. Şimdi iki iki sıfır için yapalım. Oradan kaç tane gelecek? iki iki sıfır sıfır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da dört faktöriyel bölü ikiden iki tane var. iki faktöriyel, sıfırdan iki tane var. iki faktöriyel. Ancak çarpı yine başa iki iki gelebilir ama sıfır sıfır gelemez. Yani toplam dört elemandan iki tanesi gelebilir. Çarpı iki bölü dört diyeceğim. Şununla şu gidiyor arkadaşlar. Şurası yirmi dörttü. iki kere dörtten burası sekiz ve buradan üç eleman geliyormuş. Şöyle yazalım. iki bir sıfır sıfırda ne olur bakalım. iki bir bir sıfır. Arkadaşlar yine dört tane eleman var. dört faktöriyel. Tekrar edenler birler, iki taneler. Başa kaç tane gelebilir? iki rakamı, bir rakamı, bir rakamı. Yani toplamda sayının üç bölü dördü. Bütün sayı aşağıya yazıyorum paydaya. Başa gelebilecekleri yukarı yazıyorum. üç bölü dört diyorum. Bu işlemi de yaparsam şurası yirmi dört. Şöyle dörde bölersem altı. altı kere üç on sekiz. ikiye böldüm dokuz. Buradan da dokuz geliyormuş. Şöyle ve bir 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 sadece bir ihtimal olduğu zaten gözüküyor arkadaşlar. Bunları toplayacağım. bir, on, on altı, on dokuz, yirmi ya da uzun uzun açarak da sayabilirsiniz. Şu tekrarlı permütasyon mantığı güzeldir arkadaşlar. Her yerde işinize yarar. Devam edelim. Üçüncü sorumuz. Yükselme miktarı sporcunun uzanabileceği yüksekliğin metre cinsinden değeri. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Buraları okuyalım. Siz soruyu çözüyorsanız şu an okuyun. Heh, şurası önemli. Yüksekliği dört metre. Şurası da iki sekiz. Ve eşit arkadaşlar. dört sıfır ile iki sekiz arasındaki mesafe ne kadar arkadaşlar? bir virgül iki. dört parça varsa bir virgül ikiyi dörde bölerim. sıfır üç sıfır üç gidiyor bunlar. üç bir, üç dört, üç virgül yedi ve dört. Şimdi diyor ki Çağdaş, Fikret ve Kadir'in yükselme miktarı. Şimdi Çağdaş nerede arkadaşlar? Önce ona bakalım. üç virgül bir ile üç virgül dört arasında. Peki Çağdaş'ın boyu şöyle yapalım. Çağdaş'ın boyu zaten bir doksan. Şöyle bir nokta doksan artı Çağdaş'ın zıplaması en yüksek neresi üç virgül dörde geliyor. En küçük üç virgül bire geliyor. Anladınız değil mi taktiği? Buradan Ç'yi bulacağım. bir virgül dokuzu karşıya atarsam arkadaşlar ne yapar? bir virgül iki mi yapar? bir virgül iki evet. bir virgül dokuzu bu tarafa atarsam yazmışım zaten. bir virgül beş yapar. Yani Çağdaş bir virgül iki ile bir virgül beş arasında olacak. C'yi direkt eledim bakın. bir virgül altmış bir. Diğerleri bir iki ile bir beş arasında. Aynısını şimdi Fikret için yapalım. Fikret'in kendi boyu iki on. Fikret artı iki on. Kimle kim arasında bakın. Fikret de üç nokta dört ile üç nokta yedi arasında. iki virgül biri bu tarafa attım. bir virgül altı Fikret. Bu tarafa attım bir virgül üç. Fikret de bir virgül üçte bir virgül altı arasında zıplıyor. Fikret'e gidip bakalım. bir yetmiş bir olduğu için A'yı eledim. bir elli beş arada. bir otuz beş arada. bir otuz sekiz eledi. Arada. Demek ki diğer çocuğa kaldık. Onu da şuraya yazıverelim. Kadir artı Kadir'in boyu ne kadar? Kadir iki metre. iki artı Kadir. Kadir nereye ulaşıyor? üç virgül yedi ile dört arasına. Demek ki Kadir'in zıplaması ikiden kesin küçük olacak. bir virgül yediden de büyük olacak. bir virgül yediden büyük olduğu için bir altmış gider. iki on gider. Çünkü ikiden küçük. Demek ki cevabımız Denizli arkadaşlar. Bir de bunu kontrol edelim. Gerçekten doğru mu? Evet, doğru. Mantığı bu arkadaşlar. Eşitsizlik sorusu. Uzun uzun çözdük. Görece daha basit sorular var arkadaşlar bu sayfada. Gördüğünüz gibi şekle bakın. Diyor ki ok yönünde götürüyor. Bakın götürelim. sekizi aldı. iki çıkardı altı. altıya iki ekledi sekiz. sekiz üç ile çarptı. yirmi dört. yirmi dört üçe böldü sekiz. Şimdi ben de A'yı aldım. Buraya getirdim. A eksi üç. sekiz ile çarptım. O zaman sekiz A eksi yirmi dört. on ikiye böldüm. Şöyle yazayım. sekiz A eksi yirmi dört bölü on iki. Sonra da altı ekledim ve A çıktı. Yazarım denklem şeklinde. sekiz A eksi yirmi dört bölü on iki artı altı eşittir A. Buradan sonra denklemi çözeceğim. Payda eşitlersem sekiz A eksi yirmi dört yetmiş iki on iki A. Paydayı yazmadım artık. on iki ile genişlettim. Bunu bu tarafa aldım. dört A. Burası kırk sekiz ve A da buradan on iki çıktı. Değerli arkadaşlarım. Beşinci sorunun kuralı şu. N ve M kenarlı düzgün çokgenini oluşturan bir sembol var. N çarpı N artı bir, M çarpı M artı bir. Yani üçgeni, sarı üçgene bakın. üç ile dördü çarpmış, yani bir tane büyütüp çarptı kenar sayısını. Kareye bakın ya da dikdörtgene. dört ile beşi çarptı. O zaman üçgen için üç çarpı dört. üç çarpı dört. Tamam. Burada ne var? Çarpma işlemi var. Kaçgen bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz çarpı dokuz eksi sonrasında dört çarpı beş çarpı altıgen olduğu için altı çarpı yedi. Böyle çok büyük bir işlem çıktı. Ben bunları toplayacağım diye düşünmüştüm. Ha, toplayacakmışım zaten bakın. Araya artı koymuş onlar da. Şurada artılar var. Ben de nasıl çarpacağız? üç kere dört on iki artı sekiz kere dokuz yetmiş iki eksi yirmi artı kırk iki. Tabii şunu şöyle yapmam lazım. Buradan da arkadaşlar on iki yetmiş iki daha seksen dört eksi altmış iki. Bu da bize yirmi iki cevabını veriyor. Şu nokta arkadaşlar onları toplayın demek. Bakın şurada toplama işlemi var ama gözünüzden kaç çarparsınız, bir de şıklarda öyle bir şey yok. Evet, bir eşitsizlik sorusu daha. Sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar ilki sekiz ile dokuz arasında. Yani x artı y artı z şöyle dokuz. İkincisi beş ile altı arasında ve diğeri de arkadaşlar iki ile üç arasında. Şimdi bu verilenleri kullanarak bir şeyler elde edeceğiz. Öncelikle hepsini toplasam X'i bulur muyum? Hayır. Hepsini toplasam x'i bulmam. Peki ne yapayım? X artı y artı z var. X eksi y var. X eksi z var. Yok, hepsini toplasam bulurmuşum ya. Hepsini alt alta topluyorum arkadaşlar. sekiz, on, on beş. on beş. Küçüktür. Y'ler birbirini götürdü. Z'ler götürdü. üç x kaldı. dokuz, altı, on üç, on sekiz yapar. Her tarafı üçe böldüm. Şu x, z değil. Y'ler gitti. Z'ler gitti. Her tarafı üçe böldüm. beş küçüktür. X küçüktür altı. Yani birinci öncül kesinlikle doğru çıktı arkadaşlar. Şimdi ikincisine bakacağım. Z eksi y. Onu nasıl elde edebilirim? Şunu tekrar yazayım şuraya. Daha rahat görün. beş küçüktür x eksi yedi, x eksi y küçüktür altı. iki küçüktür x eksi z küçüktür üç. Şimdi bunları kullanacağız. Z eksi y'yi elde edeceğiz arkadaşlar. Şöyle yapabilirim. Alttakini eksiyle çarpsam. Alttakini eksiyle çarparsam ne olur? Eksi iki işaret yön değiştirdi. Eksi x artı z işaret yön değiştirdi ve eksi üç oldu. Şimdi istediğim gibi yazayım. Kullanılabilir bir şekilde yazayım. beş küçüktür x eksi y küçüktür altı. Bunu şöyle yazayım. Eksi üç hani bu tarafa baksın diye. Eksi x artı z ve burası da eksi iki. Toplarsam değerli arkadaşlarım iki. X'ler gidiyor. Z eksi y ve iki ile dört arasında çıkıyor. İkinci öncülünde doğru. Üçüncüyü nereden elde edebiliriz? Şimdi ona bakacağız. Üçüncüyü de şuradan elde edeceğim. Şimdi ben bunu buldum. Şunu da onun altına yazıyorum. beş küçüktür x eksi y küçüktür altı. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız lazım? beş küçüktür x altı. beş eksi x eksi y küçüktür altı değil mi? Şimdi bunu kullanacağım dedim. Buradan y'yi nasıl elde edebilirim ben? Onu düşünüyorum. Her tarafı eksiyle mi çarpayım? Bakayım bir. Şurada ne var? beş ile altı arasında tamam. Bir sıkıntı yok. Buradan y'yi nasıl elde edeceğim? Bir düşüneceğim arkadaşlar. Buldum arkadaşlar. Şurada göstereceğim. Orada istediğim gibi gösteremedim çünkü. Bakın. Ee, benim elimde olanları tekrar yazıyorum. beş küçüktür x küçüktür altı var. Bir de beş küçük eşittir küçüktür x eksi y küçüktür altı var. Bunu nasıl kullanacağız? Şimdi alttakini eksiyle çarparsam eksi beş yön değiştirdi. Eksi x artı y yön değiştirdi. Eksi altı. Şimdi bunu istediğim şekilde yazacağım arkadaşlar. Kullanacağım şekilde. Şunu yine aynı bıraktım. Şunu arkadaşlar nasıl yazarım? Eksi altı, eksi x artı y ve eksi beş. Şimdi toplarsam eksi bir x'ler gider. Eksi bir ile bir arasında çıktı. Ancak şuraya dikkat. X, Y, Z pozitif dediği için arkadaşlar eksi bir ile bir arasındaki bir e, y bulmuştuk. Ama y'ler pozitif olduğu için sıfır ile bir arasında olacaktır. Yani üçüncü öncülde doğruymuş arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Antrenman sorusuydu. Umarım anlatabilmişimdir. Ve yedinci soru.
A, B, C, D, E, F, K, L, M, N birbirinden farklı rakamlar. Kaç taneler? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Yani hepsini kullanacağım. Ahmet, Burcu, Cem, Deniz ve Eda adlı çocukların iki bin on yılındaki boyları küçükten büyüğe doğru tablo birde. Büyüyüp yetişkin olduklarında iki bin on dokuz yılındaki boyları küçükten büyüğe doğru verilmiş. Hmm. Burcu'nun iki bin on dokuz yılındaki boyu Deniz'in iki bin on yılındaki boyundan daha uzundur. Şurayı bir anlayalım. Burcu'nun iki bin on dokuz yılındaki boyu şu. iki bin on yılındaki Deniz'in boyundan daha büyük. Yani tablo şu şekilde arkadaşlar. bir virgül A B küçüktür bir virgül C D küçüktür bir virgül E F küçüktür bir virgül K L küçüktür bir virgül M N küçüktür bir virgül N M. Bu şekilde gidiyor. Yani bu en büyük, en küçük, bu en büyük oluyor. Arkadaşlar bunu sağlamasının tek bir yöntemi vardır. O da şudur. Gidip Cem'in ilk boyuna bir virgül sıfır dokuz veririm. Sonra bir virgül doksan olur bu çocuk. Sonra gidip Burcu'ya bir on sekiz veririm. Uzadıktan sonra arkadaşlar Deniz'inkisi bir seksen bir olur. Çünkü ters dönüyor bakın. Sonrasında bir yirmi yedi veririm. Buradan da bir yetmiş iki çıkar. Sonrasında bir otuz altı veririm ve bir altmış üç çıkar. bir kırk beşte bir elli dört çıkar. Bütün hepsini bu şekilde tek bir şekilde sıralayabilirim. Başka ihtimali yok arkadaşlar. on rakamı da kullanmak istiyordum. O zaman diyor ki Eda ve Ahmet'in iki bin on dokuz yılındaki boyları toplamı iki bin on yılındaki boyları toplamından kaç santim fazladır? Eda ve Ahmet. Yani bir yirmi yedi ile bir otuz altıyı topladım. bir yirmi yedi ile bir otuz altıyı toplarsam iki altmış üç, yani bu çocukların boyu iki yüz altmış üç santim olur. Şeyde iki bin ondaki boyları kimde kim demiştim? Eda ve Ahmet. bir altmış dört ile bir doksan'ı mı toplayacağım? Evet. O da yüz doksan, yüz altmış dört daha iki yüz elli dört santim yapar. iki yüz elli dört santim arkadaşlar. Bir yerde bir işlem hatası yapmış olma ihtimalim var. üç yüz elli dörtmüş. Tamamdır. üç yüz elli dörtten arkadaşlar şimdi şu sayıyı çıkaracağım. Şunları sayıları bir daha göreyim de bir şey yanlış yapmayayım. Eda'nınkine demiştim bir yirmi yedi. Ahmet'inkine bir otuz altı dedim. Topladım. iki, iki yüz altmış üç. Sonra Eda'nınkine bakıyorum arkadaşlar. L K. Şurada altmış dört değil, şu bir altmış üç. Kendi yazımı okuyamadım. bir altmış üçte bir doksanı toplarsam bu da arkadaşlar üç yüz elli üç santim yapar. üç yüz elli üçten de iki yüz altmış üçü, bakın hala dört yazıyorum. üç yüz elli üçten de iki yüz altmış üç çıkarırsam sıfır doksan fark olur. Şurası önemli arkadaşlar. İşlem değil de bu soruda bakın. Buna bir sıfır dokuz, buna bir on sekiz vermek zorundayım. Çünkü bu bir sıfır dokuz ters döndüğünde bir doksan olacak. bir on sekiz bir seksen bir olacak. Bütün rakamları da kullanacağım için en küçük en büyük dengesini kurmaya çalıştım. Şuna bir yıldız atayım arkadaşlar. Yani rakamları düzgün bir şekilde yerleştirmeye çalıştım.
Evet. sekizinci soruda ne diyor bakalım. Şöyle düzeltelim. T Y T'ye hazırlanan Büşra matematik ve Türkçe dersinden çözmesi gereken soru sayıları ilgili rehberlik servisinde Ferdi öğretmene başvurmuştur. Ferdi öğretmen Büşra'ya aşağıdaki şekilde tavsiyede bulunmuştur. Bir hafta boyunca çözeceğim matematik ve Türkçe dersinin soruları toplam beş yüzden az, binden çok olmasın. Ayrıca matematik dersinde çözeceğin toplam soru sayısı ile Türkçe dersinde çözeceğin toplam soru sayısı arasındaki fark yüzden çok olmasın. Buna göre matematikten çözeceği soru M ise alabileceği değer nedir? Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapalım. Matematiğe M, Türkçe'de T diyelim. M artı T beş yüzden büyük eşit, binden küçük eşit olacak. Şurası önemli. yüzden çok olmasın diyor aradaki fark. Peki M eksi T mi yüzden küçük olacak, küçük eşit olacak, yoksa T eksi M mi? Yani aslında hoca e, rehberlik öğretmeni şunu söylemek istemiş. M eksi T mutlak değer yüzden küçük olsun demiş. Yani hangisinin büyük olacağını bilmiyoruz. O yüzden bunu da çözmeyi biliyoruz. Mutlak değerde böyle bir şey görürsek ne yaparız? Eksi yüz küçük eşittir M eksi T küçük eşittir yüz. Alt altı toplarsam dört yüz T'ler gitti. bin yüz, her tarafı ikiye bölüyorum. iki yüz küçüktür M küçük eşittir beş yüz elli. Yani cevap Ceyhan olur ama ben böyle çözmek istemiyorum diyenler için ben kendi yöntemimi de anlatayım arkadaşlar. Hemen kısaca. Şimdi bu çocuk diyelim ki beş yüz soru çözsün. Tamam. En az beş yüz çözecek ya. E, en az matematik kaç çözebilir? iki yüz, Türkçe üç yüz. Böyle bir ihtimal var mı? Bakın matematikle Türkçe arasındaki fark yüz oldu ve toplamları beş yüz oldu. Yani matematiğin alt sınırını iki yüz yaptım. Şimdi bin soru çözsünler ama aradaki fark bu sefer matematiği çok çözdürsem. Eşit çözselerdi beş yüz beş yüz çözeceklerdi. E, Türkçeden elli buna verir. beş yüz elli çözer. Ötekisi dört yüz elli bakın. Matematik Türkçe farkı yüz ve matematikten en fazla beş yüz elli çözdü. En az iki yüzdü, en fazla beş yüz elli idi. Bu yöntemi de kullanabilirsin. Bu matematiksel yöntem, bu kısa yol. Öyle düşün. Zaten bazı dediğim şeyleri e, eskiden öğretmenlerim <laughs> İlker yanlış mı çözdün diyorlardı ama hep doğru çözdükten sonra tamam böyle de bakabiliriz diyorlardı. Buradan da onlara tekrar selam olsun. Bizi yetiştirdikleri için çok teşekkür ederim. Ama biraz ön yargılılardı sanki. Ön yargılı olmamak lazım ve devam ediyoruz. A B C D sayıları üçün tam katı olan ardışık sayılardır. Şimdi üçün tam katı ardışık deyince benim aklıma hemen şu gelir arkadaşlar. B dediğim sayı o zaman A artı üç. Doğru mudur? C dediğim sayı A artı altı. D dediğimde A artı dokuz olacak. Tamam. Yerlerine yazıyorum A B C D. A B C pardon. Birinci öncül için. A artı B gördüğüm yere A artı üç, C gördüğüm yere A artı altı yazdım ve üç A artı dokuz çıktı. Şimdi bu A tekse çift çıkar da A çiftse bunun e, tek çıkma ihtimali pardon çift çıkma ihtimali yok arkadaşlar. A tekse çıkar, çiftse çıkmaz. Yani bu kesin değil.
B artı D yazalım. B gördüğüm yere A artı üç yazıyorum. D gördüğüm yere A artı dokuz bölü üç. İşlemi yaparsam arkadaşlar B artı D diyordu değil mi? Tamamdır. Buradan ne oluyor? Devam ediyorum. iki A artı on iki bölü üç. Şimdi burada en başta söylemeyi unuttuğumuz bir şey var. A sayısı da üçün katı olduğu için arkadaşlar. E, A gördüğüm yere de şöyle kafamız karışmadan A gördüğüm yere de üç K yazabilirim. Çünkü A da üçün katı. O zaman burası ne olur? altı K artı on iki bölü üç sadeleştirirsem iki K artı dört. Gördüğünüz gibi K'ya ne yazarsanız yazın arkadaşlar. Kesinlikle burada çıkacak olan şey çifttir. Yani bu kesin doğru. Tamam. A, B, C, D bölü altı yazalım. A gördüğüm yere şuradan gidersem üç K yazayım, daha kolay olacakmış. B gördüğüm yere üç K artı üç, C gördüğüm yere üç K artı altı, D gördüğüm yere üç K artı dokuz bölü altı. İşlem yaparsam üç, altı, dokuz, on iki K. üç, altı, dokuzdan on sekiz bölü altı. Bu da iki K artı üç. Kesin tek sayımdır. K'ya tek versen de çift versen de bu kesin çift tekle topladığı için tek olur ve cevap iki, üç olur arkadaşlar. Edirne seçeneği doğru olur. Gördüğünüz gibi A yerine üç K yazdım. B yerine A artı üç yani üç K artı üç. C yerine üç K artı altı ve D yerine de üç K artı dokuz yazarsanız soru kendiliğinden gelecek. Bu videonun son sorusu. Pozitif bir doğal sayının kendisi haricindeki en büyük tam böleni de bu sayının amiral bölenidir. kırk beşin amirali on beştir diyor. Buna göre amiral böleni on dokuz olan kaç farklı doğal sayı vardır? Şimdi bunu ilk başta görmek belki kolay değildir. Birkaç tane kendimiz bulalım. altmışın amirali iki çarpı otuzdan otuz. Mesela ellinin amirali bu da iki çarpı yirmi beşten yirmi beş. Bakın ikiye böldüm. Aslında olay e, en küçük asala bölme. ikiye bölünmeseydi üçe bölecektim. O zaman ben şöyle bir taktik yapabilirim. on dokuzda ikiyi çarparım otuz sekiz. otuz sekizin amirali kesin on dokuz. Çünkü bir asalla çarpıldı. on dokuzda üçü çarparım elli yedi. Yine elli yedi e, amiral böleni on dokuz. Bu şekilde devam edersem on dokuza beş doksan beş. on dokuza yedi, bunları çarpmama da gerek yok aslında ama hadi çarpayım. yirmi olsaydı yüz kırk, o zaman bu yüz otuz üç. Sonra on dokuza başka ne var asal? on bir var arkadaşlar. yüz doksan, on dokuzda iki yüz dokuz mu yapıyor? Kafamdan çarptım. Yanlış yaptıysam kusura bakmayın. Yo, tamamdır. on dokuz on üç olabilir arkadaşlar. Yani çarparsam ne geliyor buradan? iki yüz kırk yedi. Kafamdan çarptığım için yanlış çıkar diye korkuyorum ama yapıvereceğim hadi şurada.
elli yedi, on dokuz, yedi, beş, dört, iki, iki yüz kırk yedi. Zaten şöyle düşünebilirim. on dokuzun üstüne ikiden otuz sekiz de diyebilirim. Şimdi neyse. En sonda on dokuzda on yedi bunu çarpmayacağım. Hadi çarpayım. üç yüz yirmi üç. on sekizin karesi eksi bir yaptım hızlıca. on dokuz kere on dokuzda üç yüz altmış bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında mantık şuydu. on dokuzun yanına on dokuzdan küçük ve eşit asalları yazacaktınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diyecektik ve cevap Deniz olacaktı. Bu tarafı ben kendim bulmuşum yanlışlıkla. Gerek yokmuş, şu an fark ettim. Ee, dediğim gibi on dokuza iki. Mesela şey yapamazsınız arkadaşlar burada. Sallıyorum. Hani işte hocam on dokuz, beş, iki hani böyle alalım deseniz on dokuz kere beş yüz doksan. yüz doksanın ikiye bölünmüş hali doksan beş. Yani amirali doksan beş olmuş oldu. on dokuz olmadı. Yani on dokuzun yanında kesinlikle bir tane asal sayı yazma hakkınız var. Sadece diyorum. Ve ilk on soruda arkadaşlar zorlayıcı sorular olduğunu düşünüyorum. O yüzden eğer yapamadıysanız lütfen canınızı sıkmayın. Çözümleri izlemeye, soru çözmeye devam edin. İyi çalışmalar dilerim.